Bismillah, elhamdülillah, ve salatu ve selamu ala Resulillah. Selamun aleyküm. Peygamberimiz aleyhissalatü vesselam bize daima Kur'an ve sünnetten ayrılmamamızı, ikisini birlikte ele almamızı, bu takdirde sapıtmayacağımızı, eğer onlardan birini bırakacak olursak şeytanın oyunu olduğunu hep değişik hadis-i şeriflerde bize söylüyor, vurguluyor, anlatıyor. Mesela bir önceki hadis-i şerifte ne demişti? Ene teraktu fîkumus sakaleyn. Size ben iki tane çok önemli emanet bırakıyorum. Çok büyük emanet. İzâ temessektum bihimâ len tadillu. İkisine birden sarıldığınız, ikine, ikisine birden yapıştığınız müddetçe asla sapıtmazsınız diyordu. Kur'an ve sünneti böyle vurguluyordu. Kitab-Allah'ı ve sünneti Resulih diyordu. Peygamberini de sünneti. Şimdi bu anlatacağımız bugünkü hadis-i şerifte ise Cabir radıyallahu anh şöyle rivayet ediyor. Kunna culusen inden nebiyyi sallallahu aleyhi ve sellem. Peygamberimizin aleyhissalatü vesselam huzurunda bir gün oturuyorduk, sohbet. Peygamberimiz her zaman tevazu e, içinde olurdu yani. Toprağın üzerinde oturuyor, yerde. Gayet fıtri, gayet tabii her hal ve hareketi Peygamberimizin. Toprakta otururken ne yapmış? Fekatte hattan müstakimen hakeza emame. Peygamberimiz aleyhisselam şöyle dümdüz bir çizgi çizdi. Dosdoğru, dümdüz, şöyle önüne bir çizgi çizdi diyor. Sümme gâle, sonra dedi ki, Hâzâ sebilullah. Bu Allah'ın yolu. Hakka giden yol, hak yol. Neyi temsil ediyormuş bu düz çizgi? Sırat-ı müstakimi, hak yolu, Allah yolunu. Thumma hattayni ala yeminihi ve hattayni ala şimalihi. Sonra iki tane bu tarafa, ya sağ tarafına çizdi. İki tane de sol tarafa doğru çizgi çizdi. Yani ana yoldan, sırat-ı müstakimden ayrılan iki çizgi bu tarafa, iki çizgi de bu tarafa çizdi. Bazı rivayetlere de çok çizgiler çizdi diyor. Yan tarafa çizgiler, sol tarafa da çizgiler çizdi. Ana yoldan ayrılmayı temsil ediyor. Dosdoğru yol, hakkın yolunu, Allah yolunu, sırat-ı müstakimi temsil ediyor, sembolize ediyor. Ondan ayrılan yollar ise sapıtma. Diyor ki sonra da ve hâzihi sebilüş şeytan.
Ev sübüle şeyatin. Bunlar da şeytanın yolları. Şeytanın, şeytanların yolları. Başka rivayette ise diyor ki her bir ana yoldan ayrılan yolun başında o yola çağıran şeytanlar bulunur. Gel der diyor. Yani bu ister insi şeytan olsun, ister cinni şeytan olsun. Yani cinni görünmeyen şeytanlar vesvese verirler insana. Günahlar işletirler, hak yoldan saptırırlar. İnsi şeytanlar ise işte arkadaştır, dosttur vesairedir. Gel işte şöyle yapalım, işte Noel kutlayalım diyelim. Gayrimüslimler ne yapıyorlar? Christmas kutluyorlar, Noel kutluyorlar veya yılbaşı kutlayalım, Nevruz kutlayalım, Mihrican kutlayalım diyebilir yani. Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem Medine'ye geldiği zaman baktı ki Nevruz ve Mihrican bayramı kutluyorlar orada. Mekke'de yokmuş öyle bir şey. Dedi bunlar ne? Ya Resulallah işte kutluyoruz. Baharın başlangıcında Nevruz, sonbaharın başlangıcında da Mihrican. Bunların ikisini de yasakladı Peygamberimiz. Kaldırdı. Yani kaldırdı bunları. Allah size dedi onun yerine iki tane bayram verdi. Ramazan bayramı, İdül Fıtr. Öbürü İdül Adha, Kurban bayramı. Diyor ki onu, kişiyi o yoldan çağıran, hak yoldan sağa sola çağıran, sapık yollara, yanlış yollara çağıran şeytanlar bulunur. Kişi eğer diyor onlara saparsa cehennemi boylar diyor. Cehenneme gider. Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem bu hak çizgiyi çizdi. Doğru yolu, Allah yolu dedi ve şeytan yolları dedi, yan çizgileri çizdi. Sonra diyor Cabir radıyallahu anh, ثُمَّ وَضَعَ يَدَهُ عَلَى خَطِّ الْاَوْسَطِ. Sonra o dümdüz SıratıMüstakim olan çizgiyi, Allah yolu dediği çizginin üzerine elini koydu Peygamberimiz aleyhisselam. ثُمَّ تَلَا هَذِهِ الْآيَةِ. Sonra da şu ayeti okudu diyor. Okuyacağı ayet En'am suresi yüz elli üçüncü ayet. O ayette Allah Celle Celaluhu şöyle buyuruyor. Peygamberimiz parmağını o hak yolun, doğru yolun, SıratıMüstakimin, Allah yolunun yani üzerine koydu ve şöyle dedi, ayet okudu. Ve enne hâzâ sırâtî mustakîmen fettebi'ûh ve lâ tettebi'us subule feteferraga bikum an sebîlih. Zâlikum vassâkum bihi leallekum tettekûn. İşte benim dosdoğru hakka giden yolum bu yoldur. Ortadaki yol, dosdoğru yol. Hakka giden, hakka götüren dosdoğru yol, benim yolum bu yoldur.
Buna sımsıkı sarılın. Bu yoldan ayrılmayın. Sımsıkı sarılın. Hak yoldan gidin. Sakın bu yoldan ayrılan diğer yollara sapmayın. Yoksa bölünürsünüz, ayrılığa düşersiniz, şeytanın yollarına girersiniz. Birbirinizle tefrikaya düşersiniz. Hak yoldan ayrılır gidersiniz. Sapıtırsınız yani. Sonra da ayetin son kısmı, işte bu Allah'ın size verdiği öğüttür. Umulur ki tutarsınız öğüdü ve korunursunuz. Sapıklıktan korunursunuz. Korunmanın yolu budur. Tabi sapıklığa giderse cehennem yolu, sapıklıktan korunursa Allah'ın dosdoğru yolunu, hak yolu korursa, gidişatını düzgün tutar, korursa, korunursa cehenneme düşmekten de korunacak. Allah'ın gazabından korunacak. İşte Allah'ın vasiyeti diyor, tavsiyesi. Tabi Allah'ın vasiyeti, tavsiyesi, öğüdü, emir demektir. Peygamberimiz bu ayeti En'am suresi yüz elli üçüncü ayet-i kerimeyi okudu. İnsan ne olacak canım deyip de Noel kutlasa, e bizim Noel'imiz değil ki, Yortu kutlasa, Paskalya kutlasa, başkalarının bayramlarını, başkalarının ayinlerini kutlasa veya pagan kültürlerin, putperest diğer kültürlerin adetlerini, alışkanlıklarını ne olacak diye kültürel etkinlik diye kutlasa, e Peygamberimiz işte Nevruz'u yasaklamış bizzat. Medine'de sahih hadislerde var. Mihrican'ı da yasaklamış. Bahar bayramını da, sonbaharın girişi bayramını da yasaklamış. Kaldırmış. Onun kaldırdığını yeniden yaşatmanın mantığı yok tabii ki. İşte hatta Noel'deki çam süsleme meselesi gibi ya da yılbaşındaki çam süsleme meselesindeki gibi bir çamı süsleyen, ona kıra, şeyler asan, kılıç vesaire asan, çaputlar, bezler bağlayan, dilek tutan ve bereket umanları gördüğünde, değil mi? Peygamberimiz Aleyhisselam sohbette anlatmıştım Zat-ı Envat diye. Zat-ı Envat da zaten kendisine bir şeyler asılan şey demektir, ağaç demektir. İşte bu siz yapmayacaksınız ama diyor ileride benim ümmetimden bunu yapanlar olacak diyor. Ve Hristiyanlara, Yahudilere körü körüne benzemeye çalışan, taklit edenleri, eski Perslere, Farslara, putperest hallerine yani eski hallerine, eski İranlılara ve Rumlara uyup gidenlerin olacaklarından bahsetmiştik. İşte bakın Peygamberimiz ne yaptı? Önce dosdoğru bir çizgi çizdi. Bu benim yolumdur dedi. Buna uyun dedi. Bu hak yoldur, cennete götürür. SıratıMüstakimdir, bundan ayrılmayın.
Bundan ayrılan yan çiz yolları da çizdi. Görsel iletişim bakın. Çizerek. Bunlara saparsanız her birini bir şeytan çağırır, cazip gösterir, davet eder. İnsanlardan davet edenler vardır günaha. Cinlerden vesvese veren, şeytanlardan vesvese verenler vardır. Bunlara uymayın dedi. Bunlar şeytan yollarıdır. Sapıttırır sizi cehenneme düşürür dedi. Öyleyse ne yapacağız? Kur'an ve sünnet yolundan, yani Peygamberimizin yolundan ayrılmayacağız. Ayrılırsak Allah korusun. Ne dedi? فَتَفَرَّغَ بِكُمْ عَنْ سَب۪يلِ. O zaman sapıklığa düşersiniz, ayrılıklara düşersiniz, hak yoldan ayrılırsınız, sapıtırsınız. Allah Celle Celaluhu bizi Kur'an ve sünnet yolundan ayırmasın. Amin, amin, amin. Ve selamun alel murselin. Velhamdülillahi Rabbil alemin.